Turkish Airlines.
Ya bu kim konuşuyor?
Hay sesine sokayım senin. Amına kodum. Sus oğlum sus.
Hangi tuşa konuşuyor? Ha kaleci.
Vallahi hangi tuşa bastım bilmiyorum ki. T'ye mi bak? He şey U U.
Bro, are you Brazilian?
Bu kim lan? Oğlum bizim adam niye topu? Bizim adam vurmadı lan. Allah belanı versin.
İbrahim abi atıyorum sana. Rahat kal. Ben kaleciyim. Ya kalede bilgili adam var. Oy adam ne yap-
Amına koyayım Lan nereye attın?
Lan lan top niye oraya gitti abi?
Güzel pas attım. Güzel pas attım.
Aynen.
Değerlendir. Abi adam daha topu alamıyor. Ananı sikeyim senin.
İbrahim abi senin sesin hep açık oyun.
Shut the fuck.
Shut the fuck up. <laughs> Oğlum benim ses kapalıydı lan. Nasıl açık? Sessiz değildi benim ses.
Bilmiyorum abi.
Abi.
Sen onu hep açıkta kalmış.
Amına kodumun özürlüsü ya.
Hop.
Hadi hadi hadi.
Abi kalede ben varken rahattım sen.
Ya abi önün boş ya. Amına kodumun çocuğu.
Abi adam report atacak şimdi. Hep bağırıyorsun adam anlamıyor.
Bak bak bak. Al işte.
Ha T basınca geri kapanıyormuş ha.
Abi pas atmıyor hiçbiri lan. Aa. Sizin ben ananızı sikeyim.
İbrahim bir T atsana. <laughs>
Ananızı, ananızı.
Abi sesin yankı yapıyor. Oyundan kapa bir T falan bas.
Ben de hiç vuramadım amına koyayım. Orada eğim ayarlamam lazım, ayarlamadım. Bak.
Hala, hala, hala.
T'ye bastım, kapandı mı acaba? Kapandı değil mi? Gelmiyor şu an.
Kapandı. Ah be. Güzel olmuştu o zaman. Lan çok çekişmeli maç. Helal. Lan
Adama gittin verdin, sattın maçı.
dur dur yok.
Sattın maçı, sattın.
Yemeyiz <laughs> bak. Abi ben pas attım da normalde adam tuttu.
I'm on it.
Helal.
I've got it.
Lan ne kadar güzel maç ya, çok çekişmeli.
Kayıyoruz rastgele ama.
Hoppa.
Oğlum adam da ne kaleci çıktı lan. Hacı çok uzağa attım be.
Ah be. Abi niye? Onu ben ayarlayamam. Sağ klik'e basıyorum da çok mu basılı tutuyorum ki? Hop. Ben sadece sağa basıyorum. Bu çok uzağa atıyor.
Cross it. Cross it. I've got it. Cross it.
Var ya ne güzel yayını patlar bunlar.
Aa, he lan yayın açtım dur.
<laughs> Abi var ya maçtan sonra şu an çok kritik.
Ha, şu an açamam.
Hoppa. O kaleciyi harbi çok sevdim ha. Ben main olacağım kaleci.
Aa, sürekli kayamıyorum da.
Hop.
Harika. Koşuyorum, solda boştayım.
Koşun. Attım.
Koşamıyorum ki amına koyayım. Adam yoruldu.
Hop.
Biraz durup dinlenmek lazım.
Oy bizim adam çok güzel pas attı lan. Oğlum hadi atarsınız.
Aa! Bunlar, bunlar kendileriyle paslaşıyor.
Hop. Onun karşıdaki kaleci de çok iyi.
Oo, çalıma bak.
Of. Bak işte o çalımı V tuşuyla fare tekerleğini aynı anda basınca falan atıyor. Baba bak kafasına falan sektiriyor. Hop.
Boştayım, at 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 at.
Hop hadi gol. Ah be.
Amına ke ya. Atarsa pas gol.
Uf.
Oo! Lan nereden ye? Ulan yenecek golleri yemedi, yenmeyecek yerden gol yedi. Bak bak.
Bizim adam çok güzel attı ha.
Yemeyecek yerden gol yedi ama. Be benim, benim şutu gördün mü benim şutu?
Abi bizim adam bir şey. Bizim adamın kale atmış da. Bro değişik mi? Değişik mi bro? Git git git. Git lan ben olacağım kaleci git. İyi hadi bizim adam olalım.
Hop.
Hop attım pası. Hadi İbrahim abi yazdın sen de bu. Ah be.
Aa, köşeye attım bir de. İyi tuttu.
Aynen.
Yok yok, zevkli. Ben direkt yapıştırıyorum hemen sipariş.
<laughs> Abi dur hemen yapıştırma. on beş tamam.
Eee ne kaç dolar olacak başka?
Şimdi.
Düşmez ki yani.
Be, lan oğlum kaymıştım. Bizden bir kişi çıktı mı? Biz bir kişi eksiyiz.
Galiba öyle oldu.
Hop. Ah.
Ya köşeye atamadım ya. Seçeme. O sıra unuttum, seçmedim köşeyi. Yani mouse'u mouse'un eğimini vermedim. Oradan patladım ya. Holy shit. Heh, harika.
Tamam tamam kazandık.
Aldık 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 aldık.
Bak bak bizim adam elinde tutuyor bak sürüyor. <laughs> Bir de son bir atak oluyor. Yani bu da yemeyiz son atak umarım.
Yeriz. Kesin yeriz aman abi. Bak bomba. Hop.
Ama koşamıyorum, stamina yok. Abi şaka mı?
Niye abi niye?
Abi biz az kişiyiz ama ya. Stamina da bitti defanstaki. O, o uzatmalara
Hayır niye yani? Topu elinde daha kafayı ye yani.
İbrahim abi sensin kaleci.
Aa sıçtık.
Ben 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 kaleye geçerim.
Ha.
Çekil.
Tamam geçtim mi şu an? Geçtim galiba.
Geçtim. Geçtim.
Çok güzel pas attım oğlum. Oğlum çok güzel pas attım. Lan niye atamadım? Bak at bana, at bana. At bana, bana at. Lan at oğlum, at at. Amına koyayım senin. Aa, bomboşum lan. Lan bomboşum lan.
Aha attı. Ah.
Nasıl attı ama? Ama nasıl attı? Oha! Abi bizde bir adam eksikti değil mi? Amına.
Ben. Abi adam tıkı tuttu topu ya. Hop.
Boş boş adam, boş. Harika harika.
Aynen attım. Hadi at artık onu. Abi yok.
Holy shit ya.
Abi ne kadar çekişmeli, ben bu kadar çekişmeli. Hop. İşte ama işte boş değiliz ya. Oy. Oğlum adam var ya herkes çalımlıyor ama şutu yapamıyor. Ha attı. Hadi. Uf helal be.
Yeah baby.
Oğlum ne maçtı ya. Var bu maçın kaydı olsaydı keşke.
Alırız.
Ama ama, ama <laughs> bu tam YouTube videoluk maç yani. Çok çekişmeli. Oy. Ya ben kaleciliği çok beğendim. Ben hiç gol yemedim.